Ah, her yerim ağrıyor. Bu yatak ne biçim yatak böyle ya? Şimdi derme çatma. Hiç malzemen yok. Öf. Hiç komşum da yok, arkadaşım da. Hii, yeni komşu. Ne güzel evi var. Havuzu bile var. Çok güzel köpeği var. Acaba birazcık diamond istesem bana verir mi? Verir ya. İyi benziyor. Hadi gidip alalım. Çok mutluyum. Köpeği de çok güzel. Tık tık tık.
Geldim.
Şey, benim hiç diamond'ım yok da bana birazcık diamond verir misiniz?
Tabii ki de bekle.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Yuppi yuppi. Benim de beş tane diamond'ım oldu. Şimdi hemen markete gidip kendime bir şeyler alacağım. Acaba neler var? Hmm, canım bir tane kurabiye, bir tane de ekmek alayım. Acaba kaç lira? Hmm, benim okumam yazmam yok ki. Kurabiye ile ekmek toplam kaç lira?
Beş lira.
Hmm, teşekkürler. Evet. Kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler.
Çok mutluyum. Kurabiyemle ekmeğim oldu. Yuppi. O, o adam çok zengin birine benziyor. Acaba bir tane daha istesem verir mi? Ama ayıp olur. Yok ya, o zengin, hiçbir şey olmaz. Bir ev var. Tık tık tık.
Geldim. Öf, yine mi sen?
Şey, bana birazcık daha diamond verir misin?
Git evine.
Tamam. Ne kaba bir, ara, bir adam. Akşam onun evine sokacağım. O görecek. Tüm diamondlarını alacağım. Şimdi hemen şimdiden uyuyayım. Hı. Oh be, akşam oldu, hırsızlığı yapabilirim. Daha uyumamış bile. Ye, uyudu. Ama kapısı onun çok sağlam. Hii, anahtar. Kırmaya çalışıyorum. Oh.
Ah, akşam akşam da uykusuzluktan su içmeye gitmiş.
<gasps> Geliyorsa.
Hı hı hı. Ah.
Yakalanacağım. Yakalanacağım hemen. Huh.
Ah.
Tamam. Ne güzel. Bir tane diamond. altmış dörtlük alayım. Evet, çok güzel. Kapısını da örteyim ki fark etmesin. Evet, kaç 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 kaç. Yuppi. Benim de diamond oldu. Hemen sabah olayım. Oh, sabah oldu. Şimdi markete gidip her şeyden alabilirim. Yuppi. Görmesin benim markete gittiğimi. Of. Her şeyden alabilirim. Acaba ne alsam? Her şeyden alacağım. Şöyle hepsinden alayım. Şöyle on altı tane bırakayım. Ne bırak? Hmm, ama hiç benim matematiğim yok. beş. Hmm. Boş verin. yirmi dört tane olsun. Evet. Her şeyden aldım. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Yuppi. Eve gidip şimdi üstüme bir şeyler yapacağım. Artık ben de zengin olacağım. Fakir olmayacağım. Yuppi, çok güzel. Bir tane de bunu. Oh, diamond kılıcım. Okum. Aa, yayım da var.
Kolay gelsin abi.
Hemen saklanmam lazım. Sağ ol.
Kolay gelsin bakkal abi.
Sağ ol.
Benim yemeğim bitti de ben ne alsam buradan? Oo. Bakayım tavuk eti kaç lira?
Ben de gideyim bakayım markete kimler var.
beş lira.
Hii. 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 Sak saklanmam lazım. Görmesin beni.
Kolay gelsin.
Hii. Görmesin beni, hemen saklanmam.
Hmm, ben
Aa,
Ben de eve gideyim.
Hı?
İnekçik. Hemen girip yemeklerini alayım. Şimdi bir soygun daha yapayım. Görmesin beni. Yalnız çok felaket bastırıyor.
Aa,
Hii, geliyor yine.
hmm. Aa, birisi geldi.
Hii, gördü beni.
Ve ne yapıyorsun orada?
Hii, özür dilerim.
Ne yapıyorsun burada?
Lütfen beni öldürme.
Malzemeleri mi çalıyorsun yoksa?
Hayır.
Paralarımızı mı çaldın?
Hayır. Kaçmam lazım. Bu onu oyalar. Hemen bir yere saklanmam lazım. Hayır gelme. Git.
Hayır.
Hayır, ne yaptım ben? Gelme. Gelme lütfen. Canını ya- yakmak istemiyorum.
Hayır, gel buraya.
Lütfen gelme.
Gel buraya.
Hayır. Özür dilerim hırsızlık yaptığım için. Malzemelerini geri vereceğim.
Gelecek misin?
Evet.
Hayır, vermiyorum.
Lütfen git. Söz veriyorum bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ama çok fakirdim. Sen de vermedin hiçbir şey.
Hayır, hırsızlık yaptın.
Hayır lütfen vurma. Hemen kaçayım. Ah canım çok acıyor. Hayır. Çok acıyor canım.
Hayır.
Ah. Canım çok acıyor. Lütfen vurma.
Geleceksin.
Özür dilerim. Benle herkes dalga geçti. Hiç kimse benimle oynamadı. Hiç kimse arkadaş olmak istemedi. Ben de belki hırsızlık yaparsam, biraz zengin olursam benimle arkadaş olacağım.
Hayır, onun canını farkına varmalıydım.
Ama neden?
İleride canım.
Öleceksin. Sesini almalıyım. Seni gözüm çok kötü.
Lütfen git. Hayır olamaz. Oklarım, oklarım bitiyor. Lütfen ikimiz de ölmüyoruz. Savaşmanın hiçbir amacı yok. Lütfen teslim oluyorum. Teslim oluyorum.
Evet.
Alın. Atın. Tamam atıyorum. Lütfen bana zarar ver. Her şeyini atacağım. Lütfen bekle. Vurma bana. Al. Lütfen rahat bırak beni.
Başka malzemen var mı?
Hayır hiç yok.
Sen kötü. Ne almak istemiyorum.
Hayır. Bir bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.